Herkese selamlar, Malightning kanalına hoş geldiniz. Need for Speed Most Wanted'ın 5. bölümüyle karşınızdayım. En son namı değer Supra'mızı yenmiştik fakat çekişmeli ve enteresan bir yarışın sonunda yenmiştik ama arabasını alamamıştık. İçimizde kalmasın dedim. Supra'yı aldım. Kendi tarzıma göre biraz da gerçekteki Supra'lardan esinlenerek yaptığım bir araba oldu. Yani tam aynısı olmadı ama benzettim yani, en azından renk olsun falan filan. Jant olsun. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bu Izzy ablamızın RX-8'ini almak için seferber olacağız. Kaç yarış istiyor bu abla bizden? 4 istiyor. Biz 3 tane mi kazandık? Tamam. Bir tane de bundan yapalım. O bayağı uzunmuş lan o yarış. Neyse. Selamünaleyküm gençler. Oo, Porsche'lar, Mustang'ler. Öbürü ne hocam? Audi A3'ler. Tamam bakalım. Bakalım benim makineye karşı koyabileceğiniz mi? Arabayı sarı yapmıştık ama rengini ben sonradan değiştirdim. Yeşil yaptım. Yani gereksiz bir zaman yavaşlatma şeyiydi ama olsun. Hala birinciyiz. Sıkıntı yok. Abi ne biçim bir arabasın. Çok güzelsin ya. Oha, bu nasıl bir viraj? Aha, kaza yaptı. Çok iyi. Çok iyi hocam. Bas. Bas anasını satayım. Yürü lan makine. Yemin ediyorum var ya, heyecanla oynuyorum. Büyük bir heyecanla hem de.
A3 tokatladı ya la bizi dönerken. Biraz zor yetişirim bu saatten sonra hocam. Yavaşlaması lazım. Çok güzel lan. Yavaşladı vallahi. Hadi. Çok iyi. Win'imizi aldık hocam. Tertemiz. Şimdi milestone'lar kaldı. Milestone'a girelim. Milestone'da da bunları yapalım. Hadi bakalım. Hız kaybetmemek adına buradan döndüm ama dingiller az daha haşladıydı beni. 215. Güzel geçtik. Kaçla 195 ile geçmemi istiyor. Geçeriz hocam. Bas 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 bas. Turbonun sesinin güzelliği peki abi. Turbonun sesinin güzelliği peki. Güzel, kolay oldu. Şimdi geride milestone'lar kaldı. Milestone'lara gelelim. Buradan devam edelim. Ana yola çıkalım direkt. Selamün aleyküm. Gel hadi bakayım. Gel abisinin gülü gel. Yakala yakalayabiliyorsan.
Roger that, Charlie 6.
Yine de büyük konuşmayayım da.
Detailing units now.
Biraz gaz keseyim de yetişsin. La oğlum önündeyim, kör müsün?
Other units be advised, suspect was last seen heading westbound.
Aptal ya.
Yes, go ahead.
Heu, helal lan polis. Vallahi helal olsun. Çok güzel bir hareket denedim ama başardı yani, helal olsun. Uçuyor şerefsizim, uçuyor be.
Of, dağıttım arabayı. İnşallah önümde polis çıkar.
Members be advised, this suspect was last seen northbound.
İyi çıktı. Gel hocam. Gel abi. 250 diyor la. Uçuyorum şu an var ya. Ve bu araba daha full değil. Zaten boş haliyle Lexus'tan daha hızlıydı da. Bırakma peşimi, bırakma.
You're getting there as fast as they can handle. Bravo 27, count me in.
Kovala kovala. Bırakma peşimi. Yıldızı 2x yapmamız lazım.
Bravo 29, please update situation.
Aranma seviyesini 2x yapmamız lazım. Önüme bir tane fazladan polis çıkmadı ya la. Sadece bir tane. Abi hızlı gittiğimi öyle bir hissediyorum ki var ya bak, gerçekten yeni oyunlarda bu his yok yani. Ben Payback'i de gördüm, Heat'i de gördüm ama böyle hissetmiyordum ya. Niye gittin?
Company units be advised, vehicle was last reported heading south through the campus interchange.
Ne güzel kovalıyordun beni.
Quadrant has been authorized. Additional units will be provided in detail to the perimeter.
Hiçbir boka yaramadı. Bu kaç bin istiyor? 180 bin mi? Bizde 140 bin var. 40 bin bounty lazım. Şimdi hadi bakalım. Gel hocam.
Copy, Charlie 2.
Bunlar nereden çıktı lan?
Monitoring units right now.
Bir saniye ya. Uf, çok güzel bir anda SC'ye bastım ama. Bu hangi tuş ya? Oğlum L ne lan? Şunu V yap ya.
Be advised, supervisor has escalated the chase to condition 2.
Ha. Çok güzelsin ya araba. Yemin ediyorum çok güzelsin ya. İyi ki yeşil yaptın. Çok yakıştı. Kaputun da karbon olması aşırı güzel oldu yani. Oo, adamı dağıttım lan.
Traffic 2, can you advise on your situation?
Hadi lan. Oğlum niye yavaşlıyor bunlar beni görmeden? Önünden geçtim ya.
Call, suspect vehicle was last seen northbound on Highway 99.
İnşallah önüme çıkar. Hızımı tam almışım anasını satayım.
I have a problem with Switch call over to TAC 3.
Kayboluyorlar ya. Hadi ya, bir tane önüme çıksın artık. Hadi. Çok güzel. Hadi. Kovala. Sen de gel. Gel buradayım bak, buradayım. Of. Gerçekte öyle bir kaza yapsın var ya. İçindeki adam da ölmüştü. Bu arkaya böyle çok bakınca genelde kaza yapıyorum. Kesin yine kaza yaparım bir yerde birazdan. Birazdan olmasa bile yakında yani. Kesin olur. İki tane oldular, güzel. Oo. Tsubasa yaptık. Yemin ediyorum tost yaptık herif ha. Arada kaldı. Devam hocam, devam gel.
Sen nasıl benden hızlı gidiyorsun lan? Yavaşla bakayım biraz. 25 saniye sonra bayağı araba takılacak galiba peşime. Oğlum backup destekti galiba yani. Yanlış hatırlamıyorsam ki doğru hatırlıyorum ya. Evet backup destek ya.
Confirming suspect was last seen heading westbound.
Değil mi lan? Oha tam oğlum geleceği sıra ya. Hay şansımıza tüküreyim. Neyse dur. Her şeyi yaptık. 8 tane polis arabasına dokunmamızı istiyor. Temas etmemiz lazım. Da o 8 tanesi ne zaman gelir bilmiyorum. Oğlum barikatı görmedim var ya.
This is Bravo 27. We've got a roadblock. Just visual your suspect. Bring him in.
Oha yavaş hayvan oğlu hayvan. Hayvan oğlu beygir. Christ'te Koreliler diyordu ya öyle. 5 saniye sonra bizi belleyecekler, becerecekler. Ah geldiler, hadi bakayım. Gele gele 10 tane mi geldi lan? 20-25 tane bekliyordum ben.
Sierra 3. Give your situation report when you can.
Ya burada bu şekilde döndüre döndüre baya bir bounty kasabiliyorsunuz.
Aslında buradan uçmak ne kadar mantıklı bir seçimdi bilmiyorum ama yaptım bir hata.
He just left the road surface. Watch yourself.
Şuradan bir yerden çıkış vardır inşallah, varmış, tamam. Aman ağaca dikkat. Araba çimene gitmiyor, hiç gitmiyor ya. Sizden kurtulmanın vakti geldi hocam. Bence. Ananı satayım.
Suspect in flight, juvenile
Orada FPS düştü lan.
Dispatch, might need a record here. Suspect just hit civilian.
O yüzden kaza yaptım. Niye öyle oldu? Oh. Uçan Supra. Güzel, peşimizde 4 tane kaldı. Şimdi bunları da indirip keyfimize bakmamız lazım. İleride sola döneceğim. Orada bir tane var. Şu yıkmak için olan yapılardan. Oo, adamlar yemin ediyorum gittiler ha. Ülkenin diğer ucuna gittiler. Gel abi, yaklaş bana, yaklaş biraz, yaklaş. Gel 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 gel. Yaklaş abisinin gülü. Keşke öbürünü de düşürseydik ya.
Pursuit's gotten too much damage. Let's dial it back and regroup. The suspect just flew past me on code 3.
Güzel. Şimdi bize saklanma yeri lazım.
No good. Oh, my vehicle's shutting down on me here. Yeah, drop him back, drop him back.
Hayır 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 lütfen.
Code 6, party lost. I need a quadrant set up ASAP.
Units in the area be advised. The code 6 suspect was last seen northbound Passenger Heights. You have a green light to go ahead and set up a containment.
Çok güzel. 214.000 bounty. Güzel hocam. Let's go easy. Hadi bakalım. Abi araba çok güzel oldu bence ya. Ben vallahi çok beğendim. Easy'yi yensek, arabasını alsak da Supra'yı kullanırım diye düşünüyorum.
Oo. Güzel geliş. Gel bakalım. Hanım ablayı yenebileceğiz mi bakalım. Kalkışımız iyiydi. Bitirişimiz de iyi olur inşallah. Oyunun haritasındaki en sevmediğim kısımlar buralar olabilir ya. Böyle çok felaket virajlar var, hiç sevmem. Mitsubishi Lancer'la da buradan geçiyorduk. Mitsubishi ile yarıştığımızda abi berbat bir map ya. Burası çok kötü var ya. Burada araba döndürmekten nefret ediyorum. Hoştu lan. Ya bana niye vuruyorsun ki ya? Hadi size bir sinematik yaşatayım. Beni geçecek ama olsun. Güzel bir sinematik görüntü yapayım dedim. Benden kaçamazsın abisinin. Hile yaparsan cezasını çekersin. Ben bir şey yapmadım, sen beni ittirdin. %86 dikkatli sürelim. Güzel. Geldik ikinci yarışa, hadi bakalım. Güzel kalktık. Niye oradan gitti lan o? İyi gidiyor ha, vallahi iyi gidiyor Mazda'da.
Abi şu rekabetin güzelliğine bak ya. Bir de dönebilseydik. Neyse. O da yavaşladı, sıkıntı yok. Bayağı yavaşladı, güzel. Buralarda vites düşürmeden dönmek imkansız yani. En az bir vites düşürmen lazım zaten. O yüzden gazdan kesiyorum ayağımı. Oo, çok iyi. Çok iyi. Efsane oldu. Çok iyi. Kendi hile yapıyor. Kendi ayağına kendi sıkıyor. Ben bir şey yapmıyorum vallahi. Kendi görüyorsunuz. Yetişir zaten. Sıkıntı yok da. Keşke bu ikinci turda olsaydı. Yemin ediyorum var ya, müthiş ya. Müthiş müthiş. Bas. Orada çarpmasaydık iyiydi. Hız kaybettik bayağı. Yine burayı güzel döndük. Güzel. Yine güzel döndük. Nitro'yu biraz biriktirmemiz lazım. O dola dursun. Nos, Nitro artık ne diyorsanız. Yine kaza yaptı. Çok iyi be. Çok iyi. Bu sefer sinematiği yapalım. Oo, berbat döndüm var ya. Resmen rezalet. Çok kötü döndüm ya. Neyse olsun. Hala avantajımız var. Onu iyi kullanmamız lazım.
Beni hala göremiyor, güzel. Dön hadi. Hadi lan. Bas oğlum. Hadi. Oğlum nasıl yetişti hemen ya. <sighs> Güzel geçtik. Bu kolay oldu ya. Vallahi. Bu kolaydı. Bakalım alabileceğiz mi? Güzel. Şuradan parça gelişimini açalım direkt. Tamam. Bu herifin arabasını hiç sevmem. Bok gibi. Blue Park, Big Blue. Eclipse kullanıyordu galiba Mitsubishi değil mi? Aynen. Evet. Süper. Şimdi o Big Blue'nun arabası gerçekten bok gibi çünkü araba dönmüyor. Yani hiç dönmüyor. Yani cidden baya kötü araba. Ben hiç sevmiyorum arabayı. Desen olarak güzel ama yok hocam. Supra'dan devam. Mazda'mızdan da güçlü. Mazda da Supra'dan güçlü değilmiş zaten. Bayağı bir fark var arada yine. O yüzden Supra ile devam diyoruz. Hatta bunu satalım. Para girsin cebimize. Bunu da sat. Cebimize para girsin anasını satayım. Güzel. Şimdi ne kadar paramız oldu? 38.000 cash, güzel. Biriktirelim. İleride yeni araba alırız eğer. Bu Supra'dan sonraki hedefim Porsche. Porsche almamız lazım, Porsche'yi. Onu alamazsak yeni araba almamız şart çünkü sonrasında çok zorlanacağız. Porsche almamız lazım. Evet, bu da Mazda RX-8'imiz. 16.000 araba mı satılır la? Bu ne la? Bu da tabii ki bizim makina.
Şöyle yapalım da videoyu bu güzellikle bitirelim. Evet, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.